Emekliler için beklenen büyük değişim sonunda açıklandı. SGK uzmanı Emin Yılmaz, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak yeni artışları ve düzenlemeleri detaylarıyla paylaştı. İntibak yasası, farklı dönemlerde emekli olan kişilerin maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi hedefliyor ve maaşların daha adil hale getirilmesini sağlıyor. Seyyanen zam ise, belirli bir miktarın tüm emeklilere eşit olarak eklenmesi anlamına geliyor. Maaşlarda beklenen değişiklikler yeni düzenlemelerle en düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye çıkarıldı. Ancak birçok emekli maaşlarının yetersiz olduğunu belirterek ek zam bekliyor. Hükümet, intibak yasası ve seyyanen zam gibi çözümlerle emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi planlıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, Temmuz ayında yapılan zam sonrası maaş artışları yetersiz bulunmuştu. Yeni düzenlemelerle birlikte maaşlara ilave artışlar yapılacak. Emekli sandığı, 8023 Türk Lirası ve altında maaş alan emekliler, yapılan zamlardan yeterince faydalanamadı. Yeni düzenlemelerle maaşların açlık sınırının üzerine çıkarılması hedefleniyor. Ekim ayında yapılması beklenen reformlarla birlikte, emekliler için maaş hesaplama tablosu güncellenerek 10.000 Türk Lirası, 11.000 Türk Lirası, 12.000 Türk Lirası ve 13.000 Türk Lirası gibi maaşlarda ne kadar artış yapılacağı netleşecek. Yeni düzenlemelerin detayları, emeklilerin bütçelerini rahatlatacak ve adil maaş dağılımını sağlayacak. Emekli maaşlarına yönelik yeni düzenlemeler nihayet açıklandı. SGK uzmanı Emin Yılmaz, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak artışlar ve düzenlemeler hakkında detaylı bilgiler paylaştı. İntibak yasası ve seyyanen zam gibi önemli değişiklikler, emeklilerin maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi ve yaşam standartlarını yükseltmeyi hedefliyor. İntibak yasası, farklı dönemlerde emekli olan kişilerin maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi ve maaşları daha adil hale getirmeyi amaçlıyor. Seyyanen zam ise, belirli bir miktarın tüm emeklilere eşit olarak eklenmesi anlamına geliyor. Bu iki önemli düzenleme, emeklilerin maaşlarındaki adaletsizlikleri azaltarak daha adil ve sürdürülebilir bir maaş sistemi oluşturmayı hedefliyor. Yeni düzenlemelerle birlikte en düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye çıkarıldı. Ancak birçok emekli maaşlarının yetersiz olduğunu belirterek ek zam bekliyor. Hükümet, intibak yasası ve seyyanen zam gibi çözümlerle emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi planlıyor. Temmuz ayında yapılan zam sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, maaş artışlarının yetersiz olduğunu belirtmişti. Yeni düzenlemelerle birlikte bu emeklilere ilave artışlar yapılacak. Özellikle düşük maaş alan emekliler için yapılan bu düzenlemeler, emeklilerin alım gücünü artırmayı hedefliyor. 8023 Türk Lirası ve altında maaş alan emekli sandığı emeklileri, yapılan zamlardan yeterince faydalanamamıştı. Yeni düzenlemelerle bu maaşların açlık sınırının üzerine çıkarılması hedefleniyor. Bu düzenlemelerle birlikte emekli sandığı emeklilerinin yaşam standartları iyileştirilecek. Ekim ayında yapılması beklenen reformlarla birlikte emekliler için maaş hesaplama tablosu güncellenecek.
Bu güncellemeyle 10.000 Türk Lirası, 11.000 Türk Lirası, 12.000 Türk Lirası ve 13.000 Türk Lirası gibi maaşlarda ne kadar artış yapılacağı netleşecek. Bu reformlar, emeklilerin bütçelerini rahatlatacak ve daha adil bir maaş dağılımı sağlayacak. Emekli vatandaşlar, uzun süredir intibak yasası ve seyyanen zam gibi düzenlemelerin hayata geçirilmesini bekliyordu. TÜYED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören, emekli maaşlarının alım gücünün geçen 20 yıl içerisinde ciddi bir erozyona uğradığını ve acil yapılması gereken seyyanen bir artışla zamların hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti. Tangören, emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılması gerektiğini vurguladı. Yeni düzenlemeler, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi ve emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi amaçlıyor. İntibak yasası ve seyyanen zam gibi çözümler, emeklilerin alım gücünü artırarak daha adil ve sürdürülebilir bir maaş sistemi oluşturmayı hedefliyor. Bu düzenlemeler, emeklilerin bütçelerini rahatlatacak ve sosyal adaleti sağlayacak önemli adımlar olarak öne çıkıyor. Emekli maaşlarına yönelik yapılan yeni düzenlemeler, emekliler arasında büyük bir beklenti yaratmış durumda. İntibak yasası ve seyyanen zam gibi çözümler, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi ve emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi hedefliyor. Bu düzenlemeler, emeklilerin bütçelerini rahatlatacak ve sosyal adaleti sağlayacak önemli adımlar olarak değerlendiriliyor. Emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılması, sosyal adaletin sağlanması adına büyük önem taşıyor. İntibak yasasının çıkarılması ve emekli maaşlarının adil bir şekilde düzenlenmesi, emeklilerin daha iyi bir yaşam standardına kavuşmalarını sağlayacak. Emekliler için uzun süredir beklenen intibak zammı ile ilgili müjdeli haber, Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız'ın TBMM'ye sunduğu kanun teklifiyle geldi. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi kapsamında, emekli maaşları arasındaki farkın giderilmesi ve emeklilerin daha iyi yaşam koşullarına kavuşması amaçlanıyor. Kanun teklifi, emekli maaşlarını etkileyecek bir dizi önemli değişiklik içeriyor. İşte bu değişiklikler. Birinci güncelleme katsayısı değişikliği. 5510 sayılı kanunun 3. maddesinin 29. bendi şu şekilde değiştirilmiştir. Güncelleme katsayısı, her yılın Aralık ayına göre Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan en son temel yılda tüketici fiyatları genel indeksindeki değişim oranının %100'ü ile sabit fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla gelişme hızının %100'ünün toplamına 1 tam sayısının ilave edilmesi sonucunda bulunan değeri. İkinci aylık bağlama oranı değişikliği. 5510 sayılı kanunun 29. maddesinin 3. fıkrası şu şekilde değiştirilmiştir. Kanun teklifinin TBMM'de kabul edilmesi durumunda, Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak enflasyon zammına ek olarak intibak zammı da eklenecek. Beklenen Temmuz ayı zam oranı %25 olarak tahmin edilirken, intibak zammının ise 5000 Türk Lirası ile 10.000 Türk Lirası arasında olabileceği belirtiliyor.
Bu zam oranları, emeklilerin maaşlarını önemli ölçüde artıracak. Emekliler, intibak zammı ile maaşlarının daha adil bir şekilde düzenlenmesini bekliyor. 2000 yılı öncesi ve sonrası emekli olanlar arasındaki maaş farkının giderilmesi, uzun süredir gündemde olan bir konuydu. Bu kanun teklifi, emeklilerin bu beklentilerini karşılayarak daha iyi yaşam koşullarına kavuşmalarını sağlayacak. Emekli intibak zammı ile ilgili kanun teklifinin TBMM'de kabul edilmesi, emekliler için büyük bir umut kaynağı. Temmuz ayında yapılacak zamlarla birlikte emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi hedefleniyor. Bu süreçte, kanun teklifinin takip edilmesi ve detayların yakından izlenmesi önem arz ediyor. Emekliler için Temmuz ayı zam müjdesi ve intibak zammı ile ilgili tüm gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Aylık bağlama oranı %70'tir. 25 yılın üzerindeki sürelerde her 360 gün için %2 eklenir. Bu hesaplamada 360 günden eksik süreler orantılı olarak dikkate alınır. Ancak aylık bağlama oranı %90'ı geçemez. Kanuna eklenen geçici madde ile mevcut emeklilerin maaşları yeniden hesaplanacaktır. Geçici madde 103 bu kanunun 1 ve 2. maddesi hükümleri, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bugüne kadar aylık ve gelir bağlanmış olan kişiler için de uygulanır ve kişilerin aylık ve gelirleri yeniden hesaplanır. Aylık ve gelir bu kanunun yürürlük tarihinden itibaren yeni belirlenen tutar üzerinden ödenmeye devam olunur. Yukarıdaki maddelere göre hesaplanan aylıklar için geriye yönelik herhangi bir ödeme yapılmaz. Emekliler için uzun süredir beklenen intibak zammı müjdesi, Çorum Milletvekili Mehmet Tatlısız'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi, sunduğu kanun teklifiyle nihayet geldi. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, emekli maaşları arasındaki farkın giderilmesini ve emeklilerin daha iyi yaşam koşullarına kavuşmasını amaçlıyor. Kanun teklifi, emekli maaşlarını etkileyecek bir dizi önemli değişiklik içeriyor. İşte bu değişiklikler. Güncelleme katsayısı değişikliği. 5510 sayılı kanunun 3. maddesinin 29. bendi şu şekilde değiştirilmiştir. Güncelleme katsayısı, her yılın Aralık ayına göre Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan en son temel yılı tüketici fiyatları genel indeksindeki değişim oranının %100'ü ile sabit fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla gelişme hızının %100'ünün toplamına 1 tam sayısının ilave edilmesi sonucunda bulunan değeri. Aylık bağlama oranı değişikliği. 5510 sayılı kanunun 29. maddesinin 3. fıkrası şu şekilde değiştirilmiştir. Aylık bağlama oranı %70'tir. 25 yılın üzerindeki sürelerde her 360 gün için %2 eklenir. Bu hesaplamada 360 günden eksik süreler orantılı olarak dikkate alınır. Ancak aylık bağlama oranı %90'ı geçemez.
Geçici madde eklenmesi. Kanuna eklenen geçici madde ile mevcut emeklilerin maaşları yeniden hesaplanacaktır. Geçici madde 103 bu kanunun 1 ve 2. maddesi hükümleri, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bugüne kadar aylık ve gelir bağlanmış olan kişiler için de uygulanır ve kişilerin aylık ve gelirleri yeniden hesaplanır. Aylık ve gelir bu kanunun yürürlük tarihinden itibaren yeni belirlenen tutar üzerinden ödenmeye devam olunur. Yukarıdaki maddelere göre hesaplanan aylıklar için geriye yönelik herhangi bir ödeme yapılmaz. Kanun teklifinin TBMM'de kabul edilmesi durumunda, Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak enflasyon zammına ek olarak intibak zammı da eklenecek. Beklenen Temmuz ayı zam oranı %25 olarak tahmin edilirken, intibak zammının ise 5000 Türk Lirası ile 10.000 Türk Lirası arasında olabileceği belirtiliyor. Bu zam oranları, emeklilerin maaşlarını önemli ölçüde artıracak. Emekliler, intibak zammı ile maaşlarının daha adil bir şekilde düzenlenmesini bekliyor. 2000 yılı öncesi ve sonrası emekli olanlar arasındaki maaş farkının giderilmesi, uzun süredir gündemde olan bir konuydu. Bu kanun teklifi, emeklilerin bu beklentilerini karşılayarak daha iyi yaşam koşullarına kavuşmalarını sağlayacak. SGK uzmanı Özgür Erdursun, orta vadeli programda emekli maaşları için yapılacak yeni düzenlemenin aslında bir intibak yasası olduğunu dile getirerek, bu şekilde bir düzenleme yapıldığında tüm emeklilere intibak yansır yorumunu yaptı. Erdursun, intibak yasasının tamamlanması ile birlikte emekli maaşlarında yapılacak zam dışında bir güncelleme olacağını belirtti. İntibak düzenlemesinin, prim gün sayısına göre yatırılan primlere, gün sayısına ve yaşa göre aylıkların değerine kavuşması için farklı bir şekilde yapılacağını vurguladı.